Merhaba arkadaşlar. Bugün size Catsim'deki e, o gizli hack'i göstereceğim. Tek yapmanız gereken Catsim'e girin. Çok güzel bir bug buldum. İnanılmaz güzel. Catsim'e girin. Sonra tekli oyuncuya girin. İsterseniz çoklu oyuncuya da gelebilirsiniz. Bir tane yenilebilen yemek bulun. Ben bulayım mesela. Yüklenirse tabii. O yüklenene kadar ben kapatıyorum bir. Evet. Şimdi açıldı ve giriyoruz. Direkt. Sonra buradan ışınlanma düğmesinden faremiz neredeyse oraya ışınlanın. Bakalım fare nerede yaşıyormuş. Kasaba, mağara, kanalizasyon. Bir kanalizasyona gidelim. Size e, kanalizasyonda bu göstereceğim. Ama e, şey bugu değil, uçma bugu değil. Fareyle bir bug yapacağız. Yürüme bugu da değil. Bildiğimiz böyle şey bug. Ve fare. Tüh. Ben nereden bulabiliriz fare? Arkadaşlar ben fare arıyorum ama fare bulamadım. Nereden bulacağız ki? Timsah bizi bir öldürsün. Gerçi canım, canımızı artırmadık hiç. Hmm. Bir dakika. Evet. Oh sonunda. Oh, sonunda bulduk arkadaşlar. Bir tane öldürün. Ve ağzınıza alın bir tanesini. Bunu aldım ağzıma. Bakın. Şuraya koymaya çalışın. Üstüne koyuyor. Arkadaşlar farkındaysanız üstüne koyuyor. İnanılmaz bir bug. Bakın. İsterseniz diğerlerine de göstereyim. Yemeyeceksiniz. Böyle e, bir tane yenilebilen hayvan, fare bulun bir tane mesela. Ya da örümcek ya da tavşan. Ya da sincap. İşte ondan bulun mesela onlardan. Sonra gelin. Böyle bir şişe bulun.
Burada olmuyor. Okey, burada olmaz. Sıkıntı değil. Olmaz. Diyecektim. Sonra orada olmuyor. Onun için biz de burada bakalım şişeler. Hı hı hı, buldum sonunda. Şu şişeler var ya. Bunun üstüne koyabiliyoruz. Bakın koyalım hatta. Sen gel yemek. Şöyle girin buraya. Böyle girmeye çalışın. Bu bir dakika olmadı. Şuradan deneyin. Bakın arkadaşlar. Üstüne koyuyorsunuz. Ben nasıl alacağım bunu? Arkadaşlar üstüne koydum ya. Bir dakika bir dakika. Ya düştü. Arkadaşlar böyle bir bug buldum. İnanılmaz bir bug. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Taşın üstüne koyabilirsiniz. İnanın, inanılmaz. Gerçekten. Size de tavsiye ederim. Bay bay. Turtalarım.